And
İskenderun Teknik Üniversitesi, İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası, Gazi Üniversitesi ve Kaynak Teknolojileri Derneği işbirliğiyle düzenlenen Uluslararası Kaynak Teknolojileri Konferansı ve Sergisine İTSO yönetimi katıldı. İskenderun Teknik Üniversitesi'nde düzenlenen konferansta söz alan İTSO Başkanı Levent Hakkı Yılmaz şöyle konuştu.
Sektörlerinin en önemli sorunlarından biri ise nitelikli eleman eksikliği olmaktadır. Yapılan araştırmalarda özellikle kalifiye kaynakçı ihtiyacının olduğu hususu bizlere iletilmiştir. İskenderun Teknik Üniversitesi ve Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansımızın yetkilileriyle bu durum paylaşıldığında gerçekten de böyle bir ihtiyacın olduğu teyit edilmiştir. Tespit edilen bu ihtiyaçtan yola çıkılarak İskenderun Teknik Üniversitemizin yürütücülüğünde, İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'nın ortaklığında ve Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansımızın finansörlüğünde İskenderun Teknik Üniversitesi Kaynak Teknolojileri Mükemmelliyet Merkezi projesini hayata geçirmekteyiz. Üniversite Sanayi İşbirliği'nin en güzel örneklerinden biri olan bu projemizde nitelikli çırak, kalfa, usta, kaynak teknikleri, belgeli ve profesyonel kaynakçı yetiştirmeyi amaçlamaktayız.
Konferansta kısa bir selamlama konuşması yapan İskenderun Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tolga Depçi ise şöyle konuştu.
Farklı güç tutmasını sağladık. Bu konuda İTSO'ya, başta çok değerli valimiz Sayın Rahmi Doğan'a ve DOAKA'nın tüm temsilcilerine ve bakanlığımıza şükranlarımı sunmak istiyorum.
Yapılan konuşmalar ve konferansın ardından davetliler Kaynak Teknolojileri sergisini gezdiler. İTSO Başkan Yardımcısı Muhsin Yeter, İTSO Muhasip Üye Gassan Kuran, İTSO Yönetim Kurulu Üyesi Müfit Tennioğlu, Hıdır Güneş ve İTSO Genel Sekreteri Figen Gül Dönmez sergiyi gezerek yetkililerden bilgiler aldılar ve teorik olarak dijital ortamda kaynak yapma imkanı buldular.
Geldi.
Geldi mi? Bakalım.
Yani sizinle çok konuştuk da herkes bizi tanımıyor zannediyor da tanımaya çalışıyor.